Uzun zamandır üzerinde düşünerek araştırmalar yaptığım melek konusunun sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Şimdi ise var olduğunu bildiğim ama varlığını idrak etmekte ve üzerine konuşmakta zorlandığım meleklerin varlığı üzerine biraz sizlerle konuşmak istiyorum. Hadi o zaman size de bol notlar alacağınız keyifli dakikalar diliyorum. Görmediğime inanmak tatmin edici gelmiyor. Tamam, yani Allah'a inanıyorum ama bu melek meselesini tam idrak edemiyorum. Öncelikle diğer bölümlerde değindiğimiz kilit bir cümlemiz vardı. İman tecezzi etmez bir küldür. Yani parçalanmayı, bölünmeyi kabul etmez bir bütündür. İman esaslarının hepsi birbirini teyit eder ve ispat eder. Birbirinden ayrı olamazlar. İşte Allah'a iman etmek, meleklere iman etmeyi iktiza eder. Peygamberlere ve kitaplara iman etmek de aynı meseledir. Çünkü hepsinde meleklerin bir rolü var. Ha bu arada Allah'a inanmayan birine <laughs> melekleri anlatmak, deveye hendek atlatmak kadar zordur. Belki anlamasını beklemek de e, dudaksız bir adama üfle demek gibi oluyor. Mesela şu an bunu deniyorsunuzdur, tahmin ediyorum. Mesela dudaksız bir adam, dudaklarınızı geri çekip üflüyorsunuz. Bunu tahmin edebiliyorum. İşte bunun gibi zordur. Neyse, eğer bir kişi Allah'ı kabul ediyorsa peygamberi ve Kur'an'da kabul edecek. Çünkü basit bir eşyanın dahi kullanma kılavuzu bulunurken, bir müzeye gittiğiniz zaman, bir sergi alanına girdiğiniz zaman oranın bir rehberi bulunurken, e nasıl olur da şu koca kainat, yani hatta şu koca kainat sergisinde insan başıboş kalır. Elbette bir yaşam şartları ve kanunları, yani şeriat kanunlarının yazılı olduğu bir bildirgesi ve onu duyuran ve rehberliğini yapan olacak. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rehber ve Kur'an kılavuzumuz oluyor. Tabi burada Kur'an ve Peygamber Efendimizin peygamberlik ispatını yapmayacağız. Melekler tarafında olacağından dolayı biz bugün melekler tarafından gideceğiz. Ki zaten konu içinde buna değineceğiz. Aslında biz bize hitap eden Rabbimizin binler isminden bir ismi üzerinden konuya giriş yapsak bu bizim birinci ispatımız olur. Hem de en kuvvetli ispatlarımızdan olur. O zaman Rabbimizin Hakim ismi üzerinden devam edeceğiz. Ne demek Hakim ismi? Bunun manası yani Cenab-ı Allah hakimdir. Yani ilim, irade, kudreti ile hikmetli iş yapandır. Şimdi bu hikmetli iş yapmak bir, abes iş yapmamak. İki, israf yapmamak. Üç, bir gaye ve fayda gözeterek iş yapmak. Şimdi bu Hakim ismi ve şu üç maddemiz burada kalsın. Bize lazım olacak. Şimdi gelelim Kur'an'dan bir ayete. Ha bu arada meleklerle alakalı Kur'an-ı Kerim'de seksenden fazla ayet var. Direkt meleklerin içinden geçtiğim. Şimdi ayeti söylüyorum. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Ben cinleri ve insanları beni tanıyıp ibadet etsinler diye yarattım.
Şimdi ne dedik biz? Hakim ismini aldık. Onun müktezası olan üç tane maddeyi koyduk. Şimdi bir de ayeti söylüyoruz Zariyat suresinden. Ben cinleri ve insanları beni tanıyıp ibadet etsinler diye yarattım. Beni tanıyıp ibadet edin şartını koyan Rabbimizin belli, kuralı belli, şartı belli. Ve bir soru sormamız lazım kendimize. O zaman biz Rabbimizi nasıl tanıyacağız? Hah işte kilit cümle bu. Hatta kilit soru bu. Rabbimizi nasıl tanıyacağız? Ki zaten bu senin vazifen. Sen bunun için yaratıldın. Rabbini tanı ve ona ibadet et diye. Şimdi o zaman tanıtma meselesine gelirsek bize Rabbimizi tanıtan üç külli muarrif var. Bize tarif eden. Bunlar nedir? Bir Kur'an, iki peygamber, üç Kitab-ı Kebiri kainat. Yani şu bulunduğumuz kainat. Evet, Kur'an ve peygamberimiz bize Rabbimizi tanıtıyor. Bunda evet kaniyiz. Çünkü dedik ya birbirinden ayrı olamazlar. Allah'ı kabul eden elbette Kur'an'ı kabul edecek. Kur'an'ı kabul eden yani ahireti, ondan sonra kaza kadere imanı, peygambere imanı, meleklere imanı, bunların hepsini kabul edecek. Ki zaten meleklerin her yerde rolünün olması bu değil midir? Yani Rabbimizden aldıkları emirleri Kur'an'la, Kur'an olarak Peygamber Efendimiz'e vahyedilmesinde, ondan sonra şu hayat kanunları içerisinde bizim ümitsizliğe düştüğümüzde kaza, kadere iman kısmını telkin etmesi, ondan sonra Peygamber Efendimiz'e işte vahyin gelmesiyle ahirete olan imanımızın olması. Çünkü insan bu dünyada sonlu, ebedi aşık olarak yaratılmışız. Bizim bu yönden tatminliğimizin her türlü bildirgesini getirenler melekler oluyor. Yani Kur'an ve peygamberimizi kabul etmek de melekleri kabul etmeye kadar gidiyor. Yani demek istediğim hiçbiri birbirinden ayrı değil. Biz tekrardan geri dönecek olursak, evet bize Rabbimizi tanıtıyorlar. Bunu anladık. Kur'an ve peygamber. Peki Kitab-ı Kebiri kainat dediğimiz büyük kainat kitabı bize Allah'ı nasıl tanıtıyor ona gelelim şimdi. Bak şimdi burası çok önemli. Büyük bir kitap halinde olan şu kainat okunmak ister. Kitap bunun içindir. Her mevsim bir sayfadır. Mahlukat ve mevcudat bir cümle bir kelime gibidir. Peki bunu kim okuyacak? Okunmayacaksa bir bir yazılan bu kitaplar neden var? O zaman bu kainat kitabını konuşalım. Kainat ne demek? Yeryüzü ve gökyüzü. Görünen ve görünmeyen alemler topluluğu. Şimdi iki tane ayet söyleyeceğim. Rabbus semavati vel ard, halakas semavati vel ard. Ne demek? Yeryüzünü ve semavatı, gökyüzünü terbiye eden, idare eden Allah. Çünkü Rab terbiye edendir. Halak da yaratmaktır. Yeryüzünü ve semavatı, yani gökyüzünü içindekilerle yaratan Allah. Bizim böyle iki tane kitabımız var. Yani Kur'an tamam, bir de kainat kitabı olarak bunu söylüyorum. Şu zeminimiz olan dünya diğer gök cisimlerinden küçüklüğüyle hayat sahibi ve şuur sahibi mahluklarla dolduruluyor ve ara sıra da boşaltılıyor. Yerine yeniden şuurlu ve hayat sahibi mahluklar, bitkiler, insanlar, hayvanlar geliyor.
İşte Rabbimizin şu kainata yapmış olduğu had ve hesaba gelmeyen süslemeler ve her yere yerleştirdiği nimetler, güzellikler tefekkür edecek ve hayrete gelip o ilahi kainat kitabını okuyacak, ona layık da kulluğu yapacak, tefekkür edecek kişileri ister. E elbette hüsün bir aşık ister. Yani bu güzelliklerin, bu alem sarayının bir seyircisi lazım. Şu kainat kitabının bir mütalacısı lazım. Şu saltanat-ı rububiyetin dellalları lazım. Saltanat-ı rububiyet. E Cenab-ı Hak her yerde mükemmel bir şekilde kasideler yazmış. Yani her yeri süslemiş. Elbette o saltanatını bize şu kainatı zerrelerden yıldızlara kadar terbiye ederek, onların ihtiyaçlarını karşılayarak intizamla, mizanla bunun devamlılığını, daimliğini bize gösteriyor. İşte diyor ki ey kulum sen bunları okumakla yükümlüsün. Oku ve okut. Yani dellallık yap. Biz buyuz. Çünkü yeryüzünü ve gökyüzünü terbiye eden, yeryüzünü gökyüzünü yaratan. Tamam, biz yeryüzü kısmındayız arkadaşlar. Yeryüzünü anlıyoruz ama gökyüzü ne olacak peki? Oradaki kainat kitabının sayfalarını kim okuyacak? Asıl mesele bu işte. Halbuki insanlar ve cinler şu nihayetsiz vazifenin ve bu geniş kulluğun ancak milyonda birini yapabilir. Demek bu nihayetsiz ve mütenevvi farklı farklı vazife ve ibadetlerin hakkını verecek, ona layık bir şekilde ibadet edecek birileri lazım. Çünkü bu kadar masraf ve düzenleme boşuna olamaz. Az önce bahsettiğimiz hakim ismine zıt olur. Bir gaye ve fayda gözetilmemiş ise abes olur, israf olur. Bu da ilahın isim ve sıfatına aykırı olur. İşte bu kadar tefekkür ve hamd ve tesbih için yaratılan mevcudat, yani yeryüzünü geçtim gökyüzü boşu boşuna olamaz. Çünkü insan aciz, uyuklar, insan sınırlı. Mesela bir çiçeği alalım. Bir çiçeğin atomlarına kadar esmaların saklı olduğu o ibadetleri tam layıkıyla insan yapamaz. Gökyüzündeki isimlerdeki kudret levhalarını temaşa edemez. Hep sınırlı ve kısıtlıyız. İşte o canlıların maddenin en küçük yapısına ve kainata uygun tefekkür edecek, orayı seyreden, mütalaa edenler elbette yaratılacak. İşte biz bunlara melaike diyoruz. Yani melekler denir. Maddeden tecerrüt etmiş, sıyrılmış, maddeyle kayıtlı olmayan, latif olan, yani bizim gibi kesif değil, yani böyle ışığı geçirmeyen şey kesif denir. O nur olan o varlıklar elbette yaratılacak. Ve orada o kainat sayfalarında, o satırlarda, o kelimelerde, o noktalarda dahi tecelli eden Allah'ın isimlerinin cilvelerini ancak onlar görebilir. Onlar tefekkür eder ve hamd eder. E şimdi bu gökyüzü o zaman boşuna mı yaratılmış oluyor? Orayı kim tefekkür edecek? Misal ya misal bir tohumun çimlenmesindeki kısıtlılığımızı konuşalım. Bir tohumun çimlenmesinde bile büyük melekler ve avaneleri onda vazifeli. Mesela tohumun bitki olma emrini Cenab-ı Hak nasıl veriyor? İnnallâhe fâlikun habbi ve neva. Bu emri arş makamından o emri tohuma, işte o bitkileri yaran ve onları çatlatan ve açan Allah'tır. Bu emri kim ulaştırıyor?
Cebrail aleyhisselam o emri aldı, o bitkiye vahyetti. Doğru mu? Sonrasında onun çimlenmesi için uygun zeminin hazırlanması lazım. Peki kainattaki doğa olaylarıyla mevsimleri ayarlayan, yaşam şartlarının ortamını ayarlayan Mikail aleyhisselam devreye girdi. Ondan sonra o tohumun ölmesi lazım, yarılması lazım değil mi? Evet, kabuğunu atması lazım. Azrail aleyhisselam devreye girdi. Sonra onun dirilmesi lazım, içinden sümbülün çıkması lazım. İkinci bir diriliş lazım. İsrafil aleyhisselam devreye girdi. Görüyor musun? Bir tohumdaki olaylarda görevli olan melekler. Yani o büyük meleklerin avaneleri belki de orada görevliler. İşte biz burada bunu tefekkür edebiliyoruz mu? O melekler o atomların iç yapısına kadar girip oradaki Cenab-ı Hakk'ın kudretini temaşa ediyorlar, mütalaa ediyorlar, seyrediyorlar. Çünkü eğer seyredilmezse o kitap boşu boşuna olur. Hakim ismine uygun olmaz. Bir bitkinin veya bir hayvanın veya bir insanın bir spermden, bir tohumdan başlayan kemal yolculuğunda insanların ve cinlerin tefekkürü kısıtlı ve sınırlı. Mesela biz bir kamerayla bir bitkinin veya bir hayvan veya bir insan gelişiminin timelapse'le bunun bazı evrelerini görebiliyoruz. Ama bu mükemmel, muhteşem yaratılış filminin o senaryo okumasını kim yapacak? Burası çok önemli. Ya o gidişatı, o tefekkürü kim yapacak? Elbette burada o vücudu oluşturan her bir atom tanesini tefekkür edecek, hamd edecek, tesbih edecek, hayretinden Allahu Ekber diyecek, kusursuz mizan ve intizamı görüp Subhanallah diyecek ve bu güzellikleri ve ihsanı görüp Elhamdülillah diyecek kullar lazım. İşte insan buraya yetişemiyor. İnsan burada kısıtlı kalabiliyor. Ve diğer gök cisimlerinin tefekkürü yapılmalı. Yoksa tekrar ediyorum, hakim ismine zıt olur, israf olur, abes olur, faydasızlık ve gayesizlik tezahür eder. İşte bu yüzden meleklerin varlığı zaruridir. Zaten meleklerin görevleri kısmında biraz daha burayı açarak değineceğiz. İkinci ispatımız hayat üzerinden olacak. Yani hayattan yola çıkarak ispat edeceğiz. Şimdi vücudun kemali hayattır. Yani vücudu vücut yapan, varlığı varlık yapan hayattır. Ona mana katan hayattır. Hayat vücudun nurudur. Şuur da hayatın ziyasıdır. Yani nurdan daha ileri boyuttadır. Yani hayatın da üstü o hayata gelen şuurdur. Hayat her şeyin başı. Çünkü hayat her şeyi her şeye rapt eder. Küçük bir şuurlu hayat, cansız olan bir varlıktan, büyük bir varlıktan daha üstündür. Nasıl oluyor? Biraz daha bu konuştuklarımızı toparlayalım. Hayatsız bir cisim, büyük bir dağ dahi olsa yetimdir, gariptir, yalnızdır. Münasebeti yalnız oturduğu mekanla ve ona karışan şeylerle vardır. Ne varsa onlarla alakadardır. Başka kainatta ne varsa o daha nispeten madumdur. Yani yoktur, alakadar değildir. Çünkü hayatı yok ki hayatla alakadar olsun. Şuuru yok ki alakadar olsun. Mesela bak küçük bir cisme, mesela bal arısına. Hayat ona girdiği anda bütün kainatla öyle bir münasebet tesis etmeye başlıyor ki, bütün kainatta hususan Zeminin çiçekleriyle ve bitkileriyle öyle bir ticaret akdeder ki şunu diyebilir. Şu arz, şu dünya benim bahçemdir, benim ticarethanemdir. İşte o canlıdaki meşhur olan havası zahire ve batine duyguları. Bu ne demek? Şu demek arkadaşlar. Beş duyu organı, bir beş görünen, bilinen, bir de beş tane zahir, beş tane de böyle enfusi, iç alemdeki duygularımız vardır bizim. İşte mesela görme, duyma, konuşma gibi. Diğerleri hissetme, böyle hissi kablel vuku gibi farklı farklı bunlar latifeler. Bu insanda olduğu gibi hayvanlarda da olabiliyor. Ve anlamını bilemediğimiz, hala çözemediğimiz felsefenin, bilimin içgüdü dediği ama bizim de Cenab-ı Hakk'ın yönlendirmesi dediği ve onu yönlendirirken ona bir şevk, ona bir lezzet, ona bir meyil verdiği anlamında kullandığımız saika ve şaika hisleriyle beraber o arı dünyanın ekser envaıyla, güneşle, toprakla, her şeyle bir ünsiyet, bir alakadarlık, ondan sonra onlara bir dostluk ve onlar üzerinde tasarruf etme sahibi olabiliyor. Bir arının bulunduğu alanda gezmesiyle nasıl bir alakadarlık? E neden? Çünkü onda hayat var. Hayat olduğu için hayatla alakadar olan her şeyle alakadar olabiliyor. Elhasıl hayat yoksa varlık varlık olmaz. Hayat ile bir vücut ancak mana kazanır. O kadar trilyonlarca gezegen o zaman hayatsız olamaz ya. Hayatsız olursa, hayat sahipleri orada olmazsa boşu boşuna olmuş olacak. Hakim olan zat bu perişan dünyamıza hak ve hesaba gelmez hayat sahibi, şuur sahibi ve idrak sahibi ruh sahipleriyle her yeri doldurmuş. Elbette bu burçları, bu semavi yıldız saraylarını, gezegenlerini boş bırakmaz. Oraya münasip hayat sahipleri ve şuur sahipleri, oraya uygun sakinler olacaktır. Bir de şu an bu örneklerimizi verdiğimiz, yararlandığımız yirmi dokuzuncu sözden misal vereceğiz. Şehir örneği var. O şehir örneğinden de aklımıza daha da böyle yakınlaştıracağız. Bu da bizim üçüncü ispatımız olsun. İki adam, biri bedevi, vahşi, diğeri medeni, aklı başında olarak arkadaş olup İstanbul gibi haşmetli bir şehre gidiyorlar. O medeni muhteşem şehrin uzak bir köşesinde pis, perişan küçük bir haneye, bir fabrikaya rast geliyor beyler. Görüyorlar ki o hanede ameleler var, sefiller var, miskin adamlar var. Her yerde böyle doldurulmuş. Acip bir fabrika içinde çalışıyorlar. O hanenin etrafı da ruh sahibi ve hayat sahipleriyle dolu. Fakat onların medarı taayyüşü, yani onların kendi yönlerine beslenmeleri, geçim kaynakları ve hayat şartları çok farklı.
Onların bir kısmı bitkiyle besleniyor, nebatla besleniyor. Bir kısmı da yalnızca balık yiyorlar, başka bir şey yemiyorlar. Böyle bir şey düşün. Çalışanlar var ama ortam pis, değişik bir ortam. Bitki yiyenler var, balık yiyenler var. O iki adam bu hali görüyor. Sonra bakıyorlar ki oradan kafayı çeviriyorlar. Uzakta binler müzeyyen saraylar var. Âli kasırlar var. Büyük böyle burçlardan oluşan yerler var diyelim. Tamam, böyle hayal et. O sarayların ortalarında geniş böyle tezgahlar ve geniş meydanlar varmış. Böyle kurulmuş. O iki adam uzaklık sebebiyle ve gözlerinin zayıflığıyla veya o sarayın içinde yaşayanların, o sakinlerinin gizlenmesi sebebiyle o sarayın sakinlerini iki adam göremiyorlar. O ortamdan kafayı çevirmişler. Hem bu perişan hanedeki, o pis olan yerdeki hayat şartları o saraylarda da bulunmuyor. Şimdi o vahşi hiç şehir görmediği için bedevi olan bu saydığımız sebeplere binaen onların görünmediklerinden ve buradaki hayat şartları orada bulunmadığından şunu söylüyor. O saraylar bomboş, orada kimseler yok, orada ruh sahipleri yoktur diye bir hüküm veriyor. Diyor ki vahşetin en ahmakça bir hezeyanını yapar. Ya zaten öyle değil midir? Allah aşkına pislik olan bir yerde yaşayan canlılar var ama mükemmel bir şekilde intizam, mizanla yapılmış şu evlerde yaşayan yoktur. İnsanlar için yapılmamıştır diyebilir misin? Mantık olarak. Şimdi diğer ikinci adam der ki ey bedbaht, ey akılsız adam, şu hakir ve şu küçük haneyi görüyorsun ki ruh sahibi amelelerle dolmuş. Ve birisi var ki her vakit burayı tazelendiriyor, burayı istihdam ediyor. Burada yaşayanların rızıklarını bir şekilde karşılıyor. Burada boş bir yer yok. Hakikaten boş bir yer yok. Yani mesela biz bunu dünyamız üzerinden alalım, örneğiyle devam edelim. Ya şu an dünyamıza bakıyorsun, diğer gezegenlere göre küçücük bir toz gibi kalıyor. Ve bu dünyadan daha büyük yerler var. Şimdi bu misali verirken anlamamız gereken mesele şu. Toprağın altında, denizin dibindeki kum tanesinin altında, affedersin hayvan dışkısının içinde, bir ölünün içinde, bir yaprağın içinde, bir meyvenin içinde, yahu elinin yüzeyinde, şurada, kitabın üzerinde dahi yaşayan canlılar var. Yok mu? Mikroskobik canlılar var. Şimdi bu kadar böyle pisliğin olduğu yerde bile yaşayan canlılar varsa, o münezzeh olan yerlerde, daha temiz olan, daha büyük olan, daha çok masraf yapılan o büyük yerlerde yaşayan yoktur denilir mi? Trilyonlarca, belki kat trilyonlarca gezegenler var. Başıboş olabilir mi? Biz gözümüzün zayıflığıyla göremiyoruz. İdrak edemiyoruz bazı şeyleri. Yani senin görmemen ve onların görünmemesi olmamaya delil değildir. İşte biz buradaki kıyasa baktığımız zaman elbette hiç mümkün müdür ki şu uzakta bize görünen şu muntazam şehrin, şu hikmetli süslemenin, tezyinatın, şu sanatlı sarayların oraya uygun, oraya münasip sakinleri olmasın?
Elbette o saraylar umumen doludur ve onlarda yaşayanlara göre bir hayat şartı vardır. Belki bizim gibi böyle beslenmezler ama farklı şekilde beslenmeleri vardır. Şimdi bunun ispatı nasıl? Ya Allah aşkına o yaşayanlar var mıdır yok mudur şüphesinde. Ya sen bunu mesela bazı karidesler var dört yüz seksen beş derece sıcaklıkta yaşıyorlar. Mesela sen bunu akıl idrak edemiyor. Çünkü niye? Sen kendine göre değerlendiriyorsun. Ben yaşayamam, o zaman o da yaşayamaz. Böyle bir mantık olamaz ki. Nerede bir hayat şartı ortamı varsa ona uygun da yaşayan elbette Allah yaratır. Ki zaten biz tekrar ediyorum Allah'a inanan birisiyle biz bunu konuşuyoruz. Yani dört yüz seksen beş derece sıcaklıkta yaşayan bir karidesin olması dahi hayatsız bir yerin olmadığının ispatıdır. Demek ki hayatın olmadığı veya hayata mesken olmayan bir yer manasızdır. İşte şu küçücük olan şu küre-i arzda Allah aşkına yani Cenab-ı Hakk'ın ilim, irade, kudreti ve hikmetiyle yarattığı şu küçücük dünyada bile bu muhteşem hayatlar, bu yaşantılar varsa ya Allah aşkına bana söylesene oraya uygun hayat şartlarında yaşayacakları yaratamaz mı? Ve biz burada az bir akıl sahibiyle bunları tefekkür ediyorsak oraları kim tefekkür edecek? Tekrar aynı soruya geliyoruz. Yani kesretten, bu varlık aleminden, kesret dediğimiz şu topluluk içinde yaşadığımız şu madde aleminde Allah aşkına şu varlık aleminden küçüldükçe hayatın latifliği, şeffaflığı ortaya çıkıyor. Mesela bir fildeki yaşamla gözle göremediğim mikroskobik canlıdaki yaşam bambaşka. Onun hayatının kesifliğini görebiliyorsun. Maddesel yaşantını göre, yaşantısını görebiliyorsun. Ama bir mikroskobik canlının öyle hasseleri, öyle duyguları var ki diğer mikroplarla iletişime geçebiliyor. Değil mi? Onlarla alakadar olabiliyor. Koca kainatta gözle görünmeyecek bir şekilde yaşayabiliyor. Bizim gözümüzden latifleşmiş. Şimdi buradan daha da farklı bir aleme gidişat olduğu zaman, madde aleminden sıyrıldığında o küçücük yerde ve küçücük bir hayata bu kadar kainatı sığdıran Allah oralara yaşam sığdırmaz mı? Ha? Buna yok, imkanı yoktur dersen oralar boşu boşuna yaratılmış, Allah haşa israf ediyor, gereksizdir diyen adamdan farkın olmayacak. Tekrar ediyorum, görünmemeleri ve senin görememen olmadığına ispat değildir. Ki mitolojik olarak da felsefi olarak da alacağız bunu başka bölümde. Bilimsel olarak da orada da bunun ispatını yapacağız, konuşacağız. Yani her yerde herkes zaten bunu kabul ediyor. Bilimde inançsız insanlar dahi şunu söylüyor. Bir güç diyor, bir güç. Bir şeyler var diyor. İnkar edemiyor. O yüzden bir Müslüman, bir mümin olan birisi melekleri inkar edemez. Sadece Hakim ismini düşünmesi lazım. İnkar ediyorsa Allah'ı tanımıyordur. Kur'an'a imanı yoktur veya zayıftır, anlamıyordur ve peygambere de inanmıyordur. Ya bir kere Cebrail Aleyhisselam'ın olması dahi meleklerin varlığını ispatı değil midir? Mesela şu kainatta domatesin varlığını ispat etmek için katrilyonlarca domates mi göstermek lazım yoksa bir tane domatesi göstersen yeterli mi? Bir domates yeterli değil mi? Aynı şekilde yani bir mümin, bir Müslümanın diyen birisi Cebrail Aleyhisselam'ın varlığını tasdik ediyorsa o zaman her yerde melekler vardır'ı da idrak edebilir. Çok da zor değil. Mesele bu arkadaşlar. Azıcık düşünmek ve karar vermek.